Tokat Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkanı Şehit Babamız İbrahim abimizi açış sunuş konuşması için arz ediyorum. Buyurun İbrahim abi.
Sayın Valim, Sayın Protokol, aziz şehitlerimizin çok değerli aileleri ve değerli misafirler. Tokat Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak hazırladığımız tüm şehitlerimizin aziz hatırasına, vatan millet aşkına programına katılarak bizleri onurlandırdınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerek bu programın hazırlanmasında gerekse diğer zamanlarda biz şehit ailelerine gösterdikleri yakın ilgi ve alakadan dolayı devletimize, devlet temsilcilerimize ve hepinize tüm şehit ailelerimiz adına çok teşekkür ederim. Allah sizlerden razı olsun. Sizler bizleri unutmuyorsunuz. Bu da bizlerin acılarına hafifletiyor. Kendimizi yalnız hissetmiyor. Sağ olun, var olun. Şehitlerin aileleri ve ne kadar bizler olsak da onlar millet olarak artık sizlerin de evladı. Devletimiz ve sizler bu konularda programlar yapıyorsunuz. Bizler de istedik ki bir de vatan, bayrak, şehit ve şehitlik konularını bizim dilimizden dinleyin. Programın hazırlanmasında emek ortaya koyan ve sabır gösteren herkese çok teşekkür ederim. Bu nedenle hazırladığımız programa tekrar hoş geldiniz diyorum. Yönetim kurulum ve şehit ailelerimiz adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.